Öğrencisi de Ahmet Arif'tir aynı zamanda. O arkadaşımızı, abimizi diyelim daha doğrusu, mikrofon alacağım. Sayın Esat Yavuzturk 91 yaşındayım demedi. O gelmeyenlere inat Esat Bey'i buraya alıyorum. Hoş geldiniz Esat Bey.
Değerli yazar arkadaşlar ve sevgili dostlar, hepiniz burada muhakkak ki insan yüreğindeki sevgiyle dolu bir insanlar olarak buraya geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ve Aslan Bey'e de ayrıca teşekkür ederim. Çünkü kendisi bu öykünün ödül kazandığını bana duyurduğu zaman ayın 6'sında geleceğe davet etti. Ben tabii ki özlem duydum. Ondan sonra iki defa daha ayrıca davet etti. Üçüncü defa e-postla davetiye gönderdi. Ben 91 yaşındayım. 1933 doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Tabii buraya gelmem biraz sakıncalı. Çocuklar, küçük oğlum buradadır orada, büyük oğlum İstanbul'da. Bunları anlattım ben. İkisi birden dediler ki gitmen gerek. Gideceksin, her şey bize ait. Sen hiçbir şey karışma. Evinden alacağız, evine bırakacağız. Ama git. Sağ olsunlar. Geldim, Antalya'dan arabasına koydu, buraya getirdi. Kendisi de burada hala takip ediyor. Ben de mutlu oldum. Aslan Bey'le tanışmakla mutlu oldum. Sizleri görmekle mutlu oldum. Ben kimim? Bunu da bir kısaca anlatacağım. Örnek olsun diyerekten, örnek olsun diyerekten. Ben Kemaliye'nin, yani Erzincan'ın Kemaliye ilçesinin bir köyünde 1933'te doğduktan sonra 13 yaşındayken İstanbul'a geldim. İstanbul'da ekmek peşinde koşarak ilkokul mezunu olarak, dikkatinizi çekerim, ilkokul mezunu olarak. Başka okul görmedim. Ve 1959 yılında Almanya'ya ilk gidenlerden biri benim. 1959 yılında ilk gidenlerden biri benim. Ve giderken ne Almanya'yı tanıyorum, ne Almanca biliyorum ve hiçbir şeyden haberim yok. Bir cesaretle gittim. Aynı zamanda vasıfsız bir insan olarak gittim. Orada 5 yıl kaldım. O 5 yıl içerisinde kitaplarımda, ben şimdi bir kitap da getirdim, sayın dostuma vereceğim. Son çıkan kitabım, 18. kitabım. Bu ayın Şubat ayında yayınlandı. Dorlin yayınlarından yayınlandı. Diyeceksiniz ki bir ilkokul mezunu olup vasıfsız işçi olarak Almanya'ya gittin de 18 kitabı nasıl yazdın? İşte bunun için müsaadenizle kısaca anlatacağım. Almanya'daki başıma gelen bir olayı, bunu özet olarak söyleyeceğim. Bir geziye çıktık turistlerle beraber. Grubun lideri ben yabancı olduğum için benimle ilgilenmeye başladı. Herr Yavuzturk diyerek Türkiye'yi anlattım. Şöyle dedim. Kusura bakmayın, uzun konuşuyorum ama bu mühim. Şöyle dedim. Türkiye'de bir şehir var, Kayseri şehri diyerekten. Ama o Kayseri şehrini şehir yapan yanındaki başı dumanlı Erciyes Dağı'dır. Ben yıkıldım, bak şimdi de hüzünlendim. Ben kendimden utandım. Kendimden utandım. Ya bir Alman bana Türkiye'mi anlatıyor. Nasıl olur bu? İnanır mısın? Hüzünlü olarak o günü geçirdim. Eve döndükten sonra yatağa kapanıp ağladım hüngür hüngür. Biraz boşaldıktan sonra rahatladım. Ondan sonra karar verdim. Hayır, ben iki ayaklı hayvanım dedim. Kendi kendimi cezalandırıyorum. Ben iki ayaklı hayvanım. Bu hayvanlıktan kurtulmam lazım. Peki nasıl kurtulacağım? Hiçbir imkan yok. Tek çare okumak. Orada ne buldumsa okudum ama kafi gelmedi. Karar verdim. Türkiye'ye döneceğim. Okul dışından ortayı, liseyi bitireceğim, üniversiteyi bitireceğim. Mümkünse akademisyen olaraktan halka okumak için yardımcı olacağım kararıyla Türkiye'ye geldim. 4 sene içerisinde okul dışından ortayı ve liseyi bitirdim. Bitirdim. Fakat ne yazık ki üniversiteye kaydımı yaptıramadım. Ama o sırada Darüşşafaka Cemiyeti'ni çoğunuz tanırsınız. Darüşşafaka Cemiyeti'nden bana teklif geldi. Memuriyet teklifi. Düşünebiliyor musunuz? Makinelerin arasından gelen bir kişiye memuriyet teklifi geliyor. Hem de Darüşşafaka gibi bir yerden. Kabul ettim. Muhasebeye girdim.
Kusura bakmayın uzun oluyor ama örnek bir şey. Ve Darüşşafaka'dan mezun oldum. Oraya 2 yıl yardımcı oldum. Ondan sonra muhasebenin sorumlu muhasebecisi olaraktan 20 yıl görevden sonra emekli oldum. Ama bu arada benim bir hastalığım var, hala devam eder. Kitap okumak. Devamlı kitap okumak. Gece uyanırım, kitap okurum ve sıkıldım mıydı kitaba başımı vururum, şey geçer. Fazla uzatmayayım. Ve bu arada kademeli olaraktan kitaplar yazmaya, öyküler yazmaya, denemeler yazmaya başladım. Yani 18. kitabım Dorlin yayınlarından yayınlandı bu sene, Şubat'ta. Ve buraya da sizleri görmek için, tanışmak için geldim. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Tekrar hoş geldiniz. Sizin ödülünüzü takdim etmek üzere Doster Başkanı arkadaşımızı buraya davet ediyorum. Yaşınız yaşınıza 18'lik delikanlı gibisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Belki oğlumuz fotoğraf falan çeker.
Peki.
Kitap için.
Kusura bakmayın biraz.
Şöyle yapalım.
Şöyle tutayım, beceremedim onu. Kusura bakmayın, yaş 91. Gene de
Tamam. Peki, kaleminize sağlık diyoruz. Sizi yerinize uğurluyoruz. Şafak Bey yardımcı olun.
teşekkür ederim. Yok, yine o kadar değil. O kadar değil. Yaş 91 ama gene gençlerle yarış ediyorum.
Emanet ettiler sizi.
Evet, her sabah yürüyüşe gidiyorum. Bir saat onlarla yarış ediyorum. Onun için ayaktayım. Teşekkür ederim.